Merhaba arkadaşlar, bu hafta eşkenar dörtgen ve yamuğun alanını hesaplamayı öğrendik. Şimdi sorularımızı çözeceğiz. Sorularımı Sadık Uygun Yayınları 7. Sınıf Matematik Spotlu Soru Bankası kitabından aldım. İlk sorumuzu alıp hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde BD 6 cm, AC 14 cm olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir diyor. Şeklimiz eşkenar dörtgen ve bizden bunun alanını istiyor arkadaşlar. Bize hangi uzunlukları vermiş? BD uzunluğunu. Yani bakın şurayı ne vermiş? 6 cm. Ve AC uzunluğunu yani burayı vermiş 14 cm. Yani bize neyi vermiş? Köşegenleri vermiş. Köşegenlerini verdiği zaman ben alanı nasıl hesaplıyordum? Köşegenlerin çarpımı diyordum ve bunları 2'ye bölüyordum. Alanımızı bu şekilde hesaplıyorduk. Hemen yapalım o zaman. Bakın şunlar ne olacak? Sadeleşecek değil mi? 7. 7 ile 6'nın çarpımından da 42 santimetre karedir alanımız diyoruz. Aldık bir diğer sorumuz arkadaşlar. DC paralel AB. Bakın şu doğru parçalarının paralel olduğunu söylüyor. Ve DC uzunluğuyla AB uzunluğunun toplamını 24 santimetre demiş. Olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Şeklimiz bir yamuk değil mi arkadaşlar? Yamuğun alanı nasıl buluyorduk? Paralel kenarımız yani taban kenarlarımızın toplamı çarpı yükseklik bölü 2 diyordum. Zaten bakın toplamını direkt vermiş bize. O zaman 24 çarpı 5 yüksekliğimde 5 santimetre değil mi? 24 çarpı 5 bölü 2'den hemen alanımızı bulalım. Şunlar sadeleşecek değil mi? Şurada 12 kalacak. 12 ile 5'in çarpımından da 60 santimetre karedir alanımız diyeceğim. Aldık bir diğer sorumuzu. Şekildeki ABCD yamuğunun alanı 70 santimetre kare ise AB uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bakın bize bu sefer alanı vermiş, kenar istiyor. Alanı ne demiş? 70 santimetre kare demiş. Biz alanı nasıl buluyorduk? DC ile AB'yi toplayacağım değil mi? Daha sonra yüksekliğe çarpacağım ve bunu 2'ye böleceğim. Bu bana neyi verecek? 70'i verecek. Zaten benden AB uzunluğunu istiyor. O zaman AB uzunluğuna şöyle x desem arkadaşlar, alanını hesaplamak istersem ne diyeceğim? Şöyle 6 artı x çarpı 7 bölü 2 diyeceğim değil mi? Bu bize alanı verecek. Ve alan neymiş? 70'miş. Bunu da hemen eşitleyeceğim. Artık bakın buradan sonrası denklem çözme değil mi? Şu kısmımız.
Öğrendiğimiz şekilde denklem çözmemizi yapacağız. İçler dışlar yapabilirim. Ama şurada bir 1 vardı gizli. Yani bu durumda ne olacak? 6 artı x. Dağıtmadan devam edelim öncelikle. Çarpı 7 eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 2 çarpı 70 olacak değil mi? Çarpmıyorum arkadaşlar. Çünkü bölme yapacağız. Bir daha bir daha hani ne çarpalım hem bölelim olmasın. O yüzden bakın benim şurada x'e ulaşmam lazım. Yani burada şu ifademi yalnız bırakacağım. 6 artı x'li ifademi. Bu durumda 7'ye böleceğim her iki tarafı. 7'ye bölersem bakın bunlar gidecek. Şunlar da sadeleşecek. Burada 10 kalacak. Yani bu durumda 6 artı x'i ne bulacağım arkadaşlar? Ben burada bir 6 artı x kaldı değil mi? Ne bulacağım? 2 çarpı 10'dan 20 şeklinde bulacağım. Artık 6'yı karşıya alırsam buradan da x'i ne bulacağım? 20 eksi 6'dan 14 şeklinde bulacağım. Demek ki AB uzunluğumuz kaç santimetreymiş? 14 santimetreymiş diyoruz. Evet, geçtik bir diğer sorumuz arkadaşlar. Şekildeki eşkenar dörtgenin çevresi 60 santimetre ve DT uzunluğu 12 santimetre ise şeklin alanı kaç santimetre karedir diyor. Bakın DT uzunluğunu vermiş bize. Şu uzunluğumuzu 12 santimetre demiş. Yani aslında bize bir yüksekliği vermiş. Ben o zaman AB kenarını bulsam alanı hesaplayabilirim. Ben AB kenarını nasıl bulurum? Bakın bize bir de neyi vermiş? Çevreyi ne demiş? 60 santimetre demiş. Eşkenar dörtgenin kenarları hep neydi? Birbirine eşitti değil mi? Şunu da şöyle alalım. Bu durumda 60'ı 4'e bölsem bir tane kenarını bulurum değil mi? Bölelim hemen. Şöyle 4, 0 indirdim. 20'nin içine 4, 5 kere diyorum. Bu durumda bir kenarımızı ne bulduk arkadaşlar? 15 santimetre buldum. Yani o zaman şu kenarım 15 santimetre. Artık alanı nasıl bulacağım? 15 çarpı 12 bana alanı verecek. Yani hemen şurada çarpalım. 15 ile 12'nin çarpımını bulalım. 10'un 0 elde var 1 dedik. 2 bir de elden vardı 3. Şöyle 5 şöyle 1 toplarsak bunları da 0, 8, 180. Demek ki alanımız neymiş arkadaşlar? 180 santimetre kareymiş diyoruz. Aldık bir diğer sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki bazı uzunlukları verilen bahçede ABCF dik yamuk ve BCDE eşkenar dörtgendir. Boyalı bölgede buğday ekilidir. Bakın şurada buğday ekili ve burası dik yamukmuş. Şu kısmımız yani şu şeklimizde eşkenar dörtgenmiş. Buna göre buğday ekili alan tüm bahçenin yüzde kaçıdır diyor. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Öncelikle bir alanlarını bulacağız. Bakın şurada eşkenar dörtgenimizin bize bir köşegenini vermiş. Diğer köşegeni de ben çizeyim şöyle arkadaşlar. Ve ne olacak? Biz ne biliyoruz? Köşegenler birbirini dik kesiyor değil mi? Eşkenar dörtgende. O zaman şuraya bir 90 derecemizi koyduk. Bakın Başka ne biliyordum? Köşegenler birbirlerini ortalıyordu. EC 40 sa şuralar 20 metre olacak değil mi? 20'şer metre. Bakın şurada bir dikdörtgen oldu. Burası 90 derece olduğu için bir dikdörtgen oluştu değil mi? Dikdörtgenin neydi? Karşılıklı kenarları eşitti. AB 50 ise bakın şurası da 50 olacak. Ben zaten şuradaki kısmı buldum. 20 metreydi. 50'den 20'yi çıkartırsam FE'yi ne bulurum? 30 metre bulurum. Bakın artık buradan yamuğun alanını bulabiliriz. Ne yapacağız arkadaşlar? Yamuğun alanı için 30 artı 50 çarpı yükseklik 18 değil mi? Bölü 2 diyeceğim. Buradan da şunların toplamı ne olacak? 80. 80 çarpı 18 bölü 2'den şunları sadeleştirirsek arkadaşlar 9. 9'a 80'in çarpımından da 720 metrekare olarak ne yapacağız? Yamuğun alanını, yani aslında boyalı bölgeyi, buğday ekili alanı bulacağım. Daha sonrasında eşkenar dörtgenin alanını da bulmak istersek arkadaşlar, bunu da şöyle yazalım. Eşkenar dörtgenin alanı diyelim. Bakın ben ne biliyorum eşkenar dörtgenin alanında? Köşegen uzunluklarını verirse bir formül uyguluyordum. Bir de yükseklik ve bir kenarını verirse başka bir formül uyguluyordum. Bakın ben burada köşegen uzunluklarını bulabiliyorum değil mi? Biri 40, diğeri ne olacak? Bakın şurası 18 ise karşısı da 18 metre olacak. Bu da 18 metre olacak. Birbirini ortalıyordu köşegenler. Bu durumda diğer köşegenim yani BD uzunluğum ne oldu? 18, 18, 36 metre oldu değil mi? O zaman hemen alanını bulacak olursak 40 çarpı 36 bölü 2 diyeceğim değil mi? Buradan da şunları sadeleştirirsek arkadaşlar burada 20 kaldı. 20 ile de 36'yı çarparsam ne olacak? Şöyle 36 ile 2'yi çarpsak 72, 0'ı da koyduk. Demek ki bakın eşkenar dörtgenin alanında ne buldum? 720 metrekare buldum. Artık ne yapacağım? Buğday ekili alan tüm bahçenin diyor yüzde kaçıdır diyor. Tüm bahçenin alanı şöyle dersek, tüm bahçe dersek ne olacak arkadaşlar alanı? 720 buradan, 720 de buradan toplayacak olursak, şöyle 720 artı 720 diyecek olursak, tüm bahçenin alanını ne bulacağız arkadaşlar? Şöyle 0, şöyle 4, 14. 1440 metrekare bulacağım. Buğday ekili alan ne kadardı? 720 metrekareydi. Değil mi? Bu durumda yüzdelik olarak yazmak istersem ne yapıyordum? Tamamını yazdım. 1440. Yukarıda ne yazacağım? İstediğim alanın 720 yazdım. Bakın isterseniz sadeleştirin. İsterseniz zaten bakın şuradan yarısı olduğunu göreceğiz değil mi? Hani ikisi de aynı. Bu durumda yüzde kaçı olacak?
%50'si olacak diyorum. Aldık bir diğer sorumuzu. Alan DFEG 48 cm² olduğuna göre ABCD dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın bize nereyi vermiş? Şu yamuğun alanını vermiş değil mi? 48 santimetre kare diyor. Peki ben bu yamuğun alanını nasıl bulurum? Öncelikle şurada bir yüksekliğimizi belirtsek. Çünkü yükseklik bizim ihtiyacımızdı değil mi? Yüksekliğe de x desem. Ne yapacağım? 10 artı 2, 12 çarpı x bölü 2 diyeceğim. Bu bana neyi verecek? Alanı verecek. Neye eşitmiş? 48'e eşitmiş. Artık bakın buradan x'i bulabilirim değil mi? Şunlar sadeleşecek 6. Yani 6x 48 ise diyorum. Her iki tarafı 6'ya bölersem bu durumda x ne olacak? 8 olacak. Demek ki yani şu kenarımız 8 santimetreymiş. Aynı zamanda paralellikten şu kenarımız da eşit olacak değil mi? Yani CB de 8 santimetre olacak diyorum. Benden ne istiyordu? Dikdörtgenin alanını istiyordu. Ve o zaman bakın uzun kenarımız 14 santimetre. Kısa kenarımız 8 santimetre. Bu durumda dikdörtgenin alanı ne olacak? 14 çarpı 8'den şöyle 32'nin ikisi dedik, elde var 3, 8, 3 daha 11. Demek ki neymiş? 112 santimetre kareymiş diyoruz. Aldık hemen bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bakın bize burada yamuğun alanının formülünü vermiş ve şurada bir dönümün 1000 metrekare olduğunu ve bir dekametre karenin de 100 metrekare olduğunu söylüyor. Aşağıda yamuk biçiminde bir tarla gösterilmiştir. Bakın şurada tarlamızı vermiş. Tarlanın tamamına patates eken tarla sahibi bir dönümden 1000 kilogram ürün elde ettiğine göre tarlanın tamamından kaç kilogram ürün elde etmiştir diyor. O zaman öncelikle ne yapacağız? Tarlanın bir alanını bulacağız arkadaşlar. Yani şu yamuğun alanını bulacağım değil mi? Yamuğun alanı dersem ne yapacağım? Neydi? 7 artı 15 22 direkt yazalım. Çarpı yükseklik 6 bölü 2 olacak değil mi? Buradan da şunları sadeleştirirsek 3, 22 ile 3'ün çarpımından da 66 dekametre kare tarlanın alanı. Peki bize ne demişti? 1 dekametre kare 100 metrekare ise bu durumda arkadaşlar bu da ne olacak? 100 ile çarparsam şöyle 2 sıfır koyalım. 6600 metrekare olacak değil mi? Kaç dönüm olduğunu bulmam gerekiyor. Bir dönüm 1000 metrekareydi. Bu durumda bu da 1000'e bölersek 6,6 dönüm olacak değil mi? Direkt hani sıfırları silip bir tane de kaydırdığımızı düşünürsek 1000'e bölerken kolay bölme yapıp isterseniz hani şurada bölebilirsiniz arkadaşlar. 6600 bölü 1000 deyip de bulabilirsiniz. Ama hemen buradan kolaylıkla buluruz. Artık neydi? Bakın bir dönümden 1000 kilogram ürün elde ediyordu. Bu durumda bizim 6,6 dönümümüz var. Ne kadar elde eder? 6,6 ile de 1000'i çarparsam 6600 kilogram ürünü elde eder diyoruz. Aldık bir diğer sorumuzu arkadaşlar. Aşağıda dikdörtgen biçiminde bir pencere gösterilmiştir. Bu pencerenin perdeleri üst kısımdan aralarında 20 cm kalana kadar kapatılıyor. Bu işlem yapılırken perdeler alt ve üst taraftan eşit miktarda kapatılıyor. Perdeler kapatıldıktan sonra perdenin ortasında görünen yamuk biçimindeki bölgenin alanı kaç santimetre kare olur demiş. Yani bizden şuranın alanını istiyor. O zaman benim şu kenara da ihtiyacım var değil mi? Zaten yüksekliği biliyorum bakın 100 santimetre. Üst kenarı da biliyorum 20 santimetre. Demek ki alt kenara ihtiyacım var diyorum. Ne demişti bakın? Üst kısımdan aralarında 20 santimetre kalana kadar kapatılıyor. Bakın tam ortası, yani şuradan şöyle çizersem burada 10 santimetre kalacak, burada 10 santimetre kalacak diyorum. Tamamı 200, yani şu kısım 100 değil mi? Şu kısım da 100. Şöyle 100 dersek, 100 santimetre dersek. Bakın 30 buradan, 10 buradan. Demek ki ne kadar kapatılmış? 100'den 40'ı çıkartırsak 60 santimetre kadar kapatılmış. Buradan da 60 santimetre kadar kapatılacak. Kapatıldığı zaman ne demişti bakın? Alt ve üstten eşit miktarda kapatılıyordu. Bu durumda şu kısım da 60 santimetre olacak. Burası da 60 santimetre olacak değil mi? Şu kenarımız. Bakın tamamı 200'dü. O zaman şu arada kalanı nasıl bulurum? 200'den 60 60 120 değil mi? Çıkartırsam demek ki şuradaki uzunluğum 80 santimetreymiş. Şöyle alan dersek arkadaşlar ne olacak? 20 artı 80'den 100 çarpı yüksekliğimiz de 100'dü. Bölü 2 diyorum. Bakın şunlar ne olacak? Sadeleşecek. 50 kaldı. 100 ile de 50'yi çarparsak 5000 santimetre kare olur diyoruz. Aldık bir diğer sorumuzu hemen. Yukarıdaki yamuğun içerisinde boyalı olan en dıştaki eşkenar dikdörtgenler kendi aralarında birbirine eş, içe doğru olan dikdörtgenler de yine kendi aralarında birbirine eştir. Eşkenar dörtgenlerin yükseklikleri dıştan içe doğru yarıya düşmektedir. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir diyor. Bakın bize şurada ne demiş arkadaşlar? Yükseklikler dıştan içe doğru yarıya düşmektedir. Yani bu durumda ben şu içteki yüksekliğe x dersem dıştaki ne olacak? Bunun iki katı olacak değil mi? Yarıya düşüyordu çünkü dışarıdan içe doğru. Bu durumda bu da 2x olacak. Ya da isterseniz hani şuna 2x deyip yarıya düşürüp buna da x diyebilirsiniz. Bizden ne istiyor? Boyalı bölgenin alanları toplamını istiyor. O zaman x'e ulaşmam lazım diyorum. Bakın burası 2x, burası x. Şurada da ne olacak? Eşit olduğu için bu kısımda x, Bu kısımda ne olacak? 2x olacak. Bakın tamamı 23 birim. Yani o zaman 2x artı x artı, şurada bir 5 birim var değil mi? 5 artı x artı 2x neye eşit olacakmış diyorum? 23'e eşit olacakmış. 2x, 3x, şöyle 4x, 6x değil mi? 6x artı 5 23'tür diyoruz. 5'i karşıya alırsak 6x ne olacak arkadaşlar? 18'e eşit olacak. Her iki tarafı da 6'ya bölersem bu durumda x'i ne bulacağım? 3 birim şeklinde bulacağım. Yani o zaman yüksekliğimiz içerideki küçük eşkenar dörtgen için 3 birim. Şunun içine ne olacak? 6 birim olacak. Artık hemen alanlarını bulalım. Eşkenar dörtgenin alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bakın bir tabanını vermiş, bir de yüksekliğini vermiş. Çarpıyorduk değil mi? 6 kere 8'den her biri ne olacak? 48 birim kare olacak. 4 tane olduğu için 4 çarpı 48 diyeceğim. Çarparsak hemen şöyle 32'nin ikisi elde var. 3, 16, 3 de elden 192 birim kare olacak. Bunlar ne? Şu dışarıdaki 4 tane eşkenar dörtgenin alanı. Bir de içeridekileri bulalım. Bakın kenarımızın biri 4, yüksekliğimiz 3. Bu durumda alan ne olacak? Bir tanesi için 12 olacak değil mi? 3 ile 4'ün çarpımından 4 tane olduğu için 4 çarpı 12'den şöyle 8 ve ne oldu? 48 birim kare oldu. Bizden bunların toplamını istiyordu. Şöyle toplarsam 10'un 0 elde var 1 dedik. Şöyle 14'ün 4'ü elde var. Yine 1 dedik. Şöyle 240 birim karedir diyoruz. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, bizimle kalın.